Ekonomi sohbetleriyle karşınızdayız. Ben Güzem Yılmaz Ertem. Smart Güneş Teknolojileri Yönetim Kurulu Başkanı Halil Demirbağ bizlerle. Halil Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz davetiniz için, sağ olun.
Şimdi aslında herhalde bu kadar küresel piyasalarda, yani işte Amerika Merkez Bankası'nın faiz kararı, ABD'de seçimler, şimdi petrol piyasası, OPEC tarafında işler karışıyor. Tek bir ağızdan aslında tüm dünya şunu söylüyor. Dışa bağımlılığı azaltmamız lazım, rekabetçi olmamız lazım, maliyetleri düşürmemiz lazım ve enerji politikaları deyince de herhalde Türkiye'de son dönemde ben önce öyle başlamak istiyorum. Yenilenebilir enerji anlamında mütevazi davranmayalım. Gerçekten çok kısa zamanda çok yol kat ettik. Yani sizin özelinize de birazdan Smart'ın hikayesini de dinleriz ama gerçekten Türkiye'deki birçok şirkette, keza ekonomi yönetimi, kamu yönetimi de bu anlamda güzel teşvikler verdi. Siz nasıl görüyorsunuz?
Kesinlikle hani çok uzun zamandır yayın yapıyoruz diyemesek de bir 3 yıl oldu ama 3 yıl bakın bizim sektörde ne kadar uzun bir süre gibi. Biz başladığımızda güneş paneli fabrikasını 420 megawatt kuralım dediğimizde bize ya bu kadar büyük kapasiteyi ne yapacaksınız, kime bu malı satacaksınız dediklerinde
O ilk halka açılışı ve o dönemde çok iyi hatırlıyorum.
evet.
Beraber yapmıştık ilk yayını, çok iyi hatırlıyorum gerçekten.
O tarihlerde hücre fabrikası kuracağız dediğimizde ya yani hücre fabrikasına o kadar yatırım niye yapıyorsunuz, neden yapılır dendi. Dünyada dediğiniz gibi bundan sonrasında herkesin yeni bir modası var, locality. Yani artık herkes Çin'e bağımlı olmanın veya başka ülkelere bağımlı olmanın, örneğin doğalgaz krizinde hepimiz 2500-3000 dolara doğalgaz alındığını gördük. Yani 200 dolar etmeyen veya 200 dolara piyasa bulamayan bir anda gaz 2000'leri geçti, 2000 dolarları geçti. Ülkemizde enerji fiyatlarına 5 sent pahalı diyen sanayici 20 sentin üzerinde para ödeyince bir anda EPDK'nın kapısını, işte bakanlıkların kapısını çalıp lütfen bize kendi enerjimizi üretmek için bir imkan tanıyın.
Kesinlikle.
51H maddesi var yönetmelikte. Çok büyük emeğim var. O zaman dernek başkanıydım. Yani biz de koştuk. Bu yönetmelikler çıksın, daha fazla güneşten elektrik üretilsin diye. Temmuz'da Ağustos'a bakalım yakın döneme. Ülkemizdeki her iki lambadan bir tanesi neredeyse ithal doğalgaz ve ithal kömürden yandı maalesef. 100 birimlik elektriğin 45 birimi hala ithal doğalgaz ve kömürden. Şöyle güzel bir haber vereyim ama Ağustos ayında elektriğin yaklaşık %10'unu güneşten üretebildik.
Nihayet.
Şimdi bunu üretmeseydik ne olacaktı? Tabii bizim Temmuz ve Ağustos zirve aylarımız. Güneşlenme süresinin en uzun olduğu, güneş ışınlarının Türkiye'ye en çok düştüğü dönemler olduğu için de üretim miktarlarımız artmış oldu. Yıl ortalamasına vurduğumuzda bu yine 6,5'lar seviyesine 7'lere inecektir. Ancak kurulu gücümüz bir rekorla şu anda 18 bin megawattlara geldi. Tabii konvansiyonel enerjiyle karşılaştırdığımızda bizim kapasite faktörümüz %20 civarlarında. Bazı daha kötü santrallerde bu %16-17, iyilerde biraz daha yukarıda. Yani %80'le 60'la veya işte 50 ile çalışan bir santralle karşılaştırdığımızda tabii 18 bin megawatt büyük gözükse de esasında çok büyük bir kapasite değil. Hele ki ülkemiz gibi ithal girdiye bağlı olan, yani bugün 1 megawattlık bir güneş santrali yaklaşık 100 bin dolarlık ithal doğalgaz engelliyor yılda. Yani biz her yıl kurduğumuzda, evet, her yıl bu 100 bin dolar.
Azımsanacak bir rakam değil.
Yani 25-30 yıl ömrü olan bir paneli düşündüğünüzde sadece 1 megawatt 2,5-3 milyon, 1000 megawatt 2,5-3 milyar.
Kesin.
Bugün 18 dediğimiz zaman, gigawatt dediğimizde 50 milyar dolarlık yaklaşık önümüzdeki süreçte bir doğalgaz veya ithal kömürü engelleyecek bir yatırım yapmış olduk ve ülkemize kazandırdık. Bundan sonraki süreçte yani Amerika gibi dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesi bile kendi güneş panellerimi kendim üreteceğim, kendi güneş hücremi kendim üreteceğim ve bununla ilgili olarak da herkese çok ciddi teşvikler veriyor. Yatırım yapanlara, hem panel fabrikası kuranlara hem de o panelden elektrik üretmek üzere GES yatırımı yapanlara bu yatırımlar, bu destekleri veriyor. Ülkemizde de benzer destekler var biliyorsunuz, teşvikler. Teşvik konusunda bir değişiklik oldu. Belki isterseniz onu açabiliriz biraz.
Evet, lütfen konuşalım. Özellikle çünkü çok kafalar karıştı. Yani o güneş üreticileri, güneş panelleri ne kadar ithalat, ne kadar yerli. Bir de ben onu da sormak istiyorum aslında.
Evet.
En son sizle konuştuğumuzda ya bu işi yerleştiremiyor muyuz diyorduk.
Evet. Evet.
Siz de diyordunuz ki ya teşvik verilmesi lazım.
Evet.
Çin bu işi çok ucuza yapıyor. Onu da sorayım.
Evet. Şimdi Çin'in biliyorsunuz hani bu ülkede ne üretebiliriz diye baktığımızda hani Çin'den korumazsak hiçbir şey üretemeyiz sanıyorum. Yani sadece Türkiye ile ilgili bir şey değil bu, bütün dünya ile alakalı bir şey. Bugün Çin üretim olarak inanılmaz büyük hacimlerde üretim yaparak, her türlü teşviği ve desteği vererek, sübvansiyonu vererek şirketlerinin dünyada çok ciddi bir monopol haline gelmesine destek oluyor. Burada ülkemiz önce dedi ki güneş panelini ben Türkiye'de üretilsin istiyorum. 2016 yılında güneş panelinin ithalatına ilk engeller, gözetim uygulamaları konmaya başladı. Ülkemizde her zaman iki tür lobi var. İşte bir tanesi ithalatı hala devam ettirmeye çalışan, bir de yerleştirmeye çalışan. Yerleştirmeye çalışırken İşte bizim gibi üretime giren firmaların zaman zaman işte bu ithalat lobisiyle veya ithalat yapanlarla tabii ki karşı karşıya geldiği noktalar oluyor. Ama ülkemizde milli enerji, yerli enerji bayrağı açıldı. Ve bu kapsamda da hem yenilenebilir enerji hem de milli ve yerli olması üzerine çok ciddi devletin, hükümetin çok ciddi yaklaşımları var. Bunlarla ilgili olarak bu güneş hücrelerinin, güneşin wafer'ının Türkiye'de üretilmesi, panelle başladı. Bu panel konusunda hatta bir enflasyon oldu. Yani çok fazla fabrika kuruldu. Daha küçük yatırımla yapılabildiği için ve korunduğu için birçok insan bu sektörde kendine bir yer bulabileceğini düşünerek yatırımlara girdi maalesef. Ve esasında konuyu çok detaylı bilmedikleri için de yanlış yatırımlar da gerçekleşti. Ama hepimiz biliyoruz ki buradaki esas konu hücrenin, wafer'ın zamanla Türkiye'de üretilmesi. Fark ne? Bu esasında yarı iletken teknolojisi. Ülkemiz şu anda yarı iletken teknolojisini kazanıyor. Güneş hücrelerin eskiden güneş çipi deniyordu. Yani solar chip, işte bir de bilgisayar çipi veya işte diğer çipler var.
Doğru.
Daha sonra bu ayrıldı. Zaten bakarsanız dünyada ilk defa güneş çipini büyük miktarda üreten ülke Tayvan. Tesadüf değil. Çünkü çip de çok iyi olduğu için güneş çipini de çok rahat üretip ilk defa gigawatt, 1000 megawatt seviyesine getiren ülkelerden biri.
Ama biz bu konuda çok büyük bir know-how'a sahip değiliz. Dolayısıyla bugünden yarına o kadar hızlı, yani bu şey gibi mesela, Türkiye'de neden bir tane Petkim var? Yıllardır.
Evet, sene önce. Bugün 3 tane fabrika oldu güneş camında. Özel bir cam.
Peki.
Çok geçirgenliği yüksek, demiri çok düşük bir cam. İşte kullanılan çerçeve. Çok hassas olmanız gerekiyor. Milimetrik, üzerindeki kaplaması daha iyi gibi gibi şeyleri var. Bir basit çerçevesinin bile sanayisi oluştu. Bugün Türkiye güneş panelinin komponentlerinin hepsini, arkasında bir elektronik kutu var. Üreten bir tane firmamız yoktu. Bugün 6-7 tane firma oldu. Esasında bir sektör oluşmaya başladı. Şimdi hücrede de know-how diyoruz. Esasında biz iki şeyi birbirinden ayırmamız lazım. Know-how, Ar-Ge.
Kontrolmatiğin de aslında yaptı değil mi?
O da batarya hücresi yapıyor işte.
O da onlardan bir tanesi.
O da batarya hücresini yapıyor.
Batarya hücresi yapıyor. O da başka bir taraf.
Evet. Şimdi bizim Ar-Ge ile Ürge'yi birbirinden ayırmamız gerekiyor biraz. Esasında Çin dediğimiz ülke de çok iyi bir ürgeci. Ya bugün güneş panelinde bugün adı geçen teknolojiler PERC, Almanya, Topcon, Almanya, Heterojunction, Japonya, Amerika, işte İsviçre gibi ülkelerden çıkan teknolojiler. Yani bugün know-how, işin know-how'ı dediğimiz, yani işin moleküler <laughs> seviyedeki, atomik seviyedeki esasında know-how'ı hala dünyanın işte en gelişmiş ülkeleri olarak sayacağımız Japonya, Almanya, İsviçre, Amerika gibi ülkelerde. Bizler ne yapıyoruz? Biz esasında biraz daha ürge yapıyoruz, üretimi geliştiriyoruz. Bu dünyada mevcut olan Ar-Ge'yi sanayiye döndürüyoruz. Sanayide onu seri üretime geçiriyoruz. Burada da ülkemizde hani birçok insan ya bizde bunun Ar-Ge'si yok veya know-how'u yok deniyor ama makina parkurunu icat edenler, daha sonra bu makineyi seri üretime çevirenler, biz o seri üretimdeki makinaları alabilerek uygun maliyetli ürünleri üreterek yavaş yavaş öğreniyoruz. Öğrenirken de bugün makine üretimi yoktur, yarın birisi makineyi de üretecektir. O proseste kullanılan ham maddeleri üretmeyi öğreniyoruz ve sektörü yavaş yavaş büyütüyoruz. Ben bazen soruyorum, dedesi mühendis olan var mı diyorum. <laughs> Yani problem <laughs> şimdi bir nesilde iki nesilde çok fazla şey bekleniyor Türkiye'de. Burada devletin bu katkılarıyla ve bu korumalarıyla sanayi ve sektörler oluşabiliyor. Bugün know-how transferini yapıyorsunuz. Biz örneğin Almanya'da bir enstitüden know-how transferi aldık. İşte başka bir üniversitemizde çalıştık Türkiye'de. Yine makine üreticileriyle çalışıyorsunuz. Farklı firmalarla, farklı üretim yapan firmalarla çalışıyorsunuz ve bunu yavaş yavaş getiriyorsunuz. Siz getirdiğiniz zaman bu sefer Türkiye'de üniversitelerde ve bilim tarafında da buna ilgi oluyor. Yani bir şey üretilmezse bu ülkede onun zaten gelişmesini beklemek de çok doğru olmuyor. Dolayısıyla burada Sanayi Bakanlığımız bunun sanayide yerleşmesini sağlıyor. Enerji Bakanlığımız yerli ekipmanlar kullanılarak enerji üretilmesini destekliyor. Ticaret Bakanlığımız bu malların ülkeye girmesinde kontrolü sağlıyor ve ülkemizde üretilmesini sağlıyor. Yani şöyle düşünelim, kilosu 1 dolar ortalama ihracat yapan bir ülkede bugün tamamıyla ithal edilen bir ürünün komple Türkiye'de üretilmesini sağlamış bulunuyoruz. Bu korumacılık olmasaydı bu yapılabilir miydi? Yapılamazdı.
Peki şimdi özellikle bu ithalat ve buradaki getirilen vergi sizi nasıl etkileyecek? Yani Smart Güneş Enerji olarak sizin şu an ne kadar, yüzde kaç komponentler ithal? Bu vergiyle maliyetleriniz ne kadar artacak?
Biz hücre yatırımımızı tamamladık. Hücre ürettiğimiz için bizi etkilemeyecek.
Hiç etkilemeyecek. Tamamını oradan mı karşılayacaksınız?
Tamamını oradan karşılayabiliriz de iki piyasa oluşuyor şu anda Türkiye'de. Biz şu anda piyasadan yerli hücreli ve hatta yerli wafer'lı sipariş alabiliyoruz. Hani öyle de bir bunu da bir yayın sayesinde de netleştirmiş olalım. Sosyal medyada bazen konuşuluyor işte Türkiye'de üretici işte bir tane var, iki tane var, şöyledir diye. Smart Güneş olarak biz yerli hücreyle ve yerli wafer'la üretim yapıp işte önümüzdeki yakın dönemde, çünkü elimizde bazı siparişler var, arkasına bu ürünleri sipariş alabiliyor olacağız. Alabiliyor durumdayız şu anda.
Dolayısıyla bu vergi etkilemeyecek.
Bizi pozitif de etkileyecek hatta.
Yani bundan yılın ikinci yarısındaki bilançoları da etkilemeyecek. Tam tersi hatta olumlu katkısı olacak diyelim.
Evet.
O zaman aslında piyasa belki de bu vergi sonrası sizin gibi yerli şirketlerle Çalışmayı.
Bunun da biraz esasında eskisi var. Yani biz neden bu yatırıma girdik? Çünkü yine dediğim gibi burada devletin çizmiş olduğu, yani hükümetin çizmiş olduğu bir yol var. Bir yol haritası var. Ve burada da yerleşme sürekli devam ediyor. Yani biz şimdi hücre yaptık. Bundan sonra işte wafer'ı koydu. Şimdi wafer yaptığımızda ingotu koyacak.
Wafer'ın.
Yarın öbür gün muhtemelen polisilikona kadar bizi götürecek. Yani silisyum madenine kadar bizi taşıyacak bir düşünce şekli var. Burada tekrar altını çizmek istiyorum. Bu yarı iletken teknolojisi. Yani ülkemizde bugün yarı iletken teknolojisine, yani çip teknolojisine esasında güneşle beraber paralel bir altyapı oluşuyor. İnsanlar yarı iletken malzemeyi, yani biz şu anda fabrikamızda yarı iletken bir malzemeyi elektriksel olarak zenginleştiriyoruz. Elektronik olarak da zenginleştirebilme potansiyeline yavaş yavaş ülkemiz kazanacaktır. Dolayısıyla burada bu yerleşmede ülkede olmayan belki yarı iletken teknolojisi, yarı iletken
Peki izleyiciler sormuş, tabii bunu bugünden yarına yani öngörmek çok zor ama ne kadarlık bir kapasite artışı bekliyorsunuz? Yani bu son vergi ve düzenlemelerle biraz daha iç pazara talep olacağı bekleniyor. Bu sizi pozitif etkileyecek dediniz ya. Mesela yıl sonu hedeflerinizi ne kadar revize edebilirsiniz? Yüzde kaçlık marj veriyorsunuz orada?
şöyle dediğim gibi yıl sonuna kadar zaten hani bizim sektörde 2025 için daha pozitif olacaktır.
Belki 2025 için.
2024 için verdiğimiz hedefler var. Zaten KAP'ta açıklanmış. O hedefleri tutturacağımıza inanıyoruz ve evet.
13,5 milyardı galiba değil mi oradaki yıl sonu?
Onun için devam ediyoruz. Bizim genelde en büyük iş artışımız 3. çeyrekte oluyor. Birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrekte en büyük iş, çünkü sahalarda işte o güzel uzun günlerde çok fazla şantiye yapılabildiği için, çok fazla santral kurulabildiği için en büyük satışlar genelde 3. çeyrekte oluyor. İkinci çeyrekte performansımız orantılı olarak devam edecek. Üçüncü çeyrekte de artırarak devam ederek yılı ümit ediyoruz ki güzel kapatacağız. Burada yani konuyu sadece şirketimize indirgememek gerekiyor. Bundan sonraki süreçte ülkemizde dediğim gibi bu teknoloji yatırımları devam ederek ülkemiz dünyada şu anda ilk 5'te. Bundan sonraki süreçte örneğin biz Amerika'ya da mal satmayı konuşmuştuk, belki hatırlarsanız siz de. Amerika Çin'e %300 vergi uyguluyor. Güney Asya ülkelerinin bir kısmına %270 yeni vergi uyguladı. 6 Haziran'da bu kararı aldı. 12. ayın 6'sında 6 aylık bir süre tanıdı. Bunu tamamıyla uygulamaya alıyor. Dolayısıyla ülkemizde bir sanayinin oluşması, ben başka firmaların da bu üretime gireceğine inanıyorum. Böylece dünyada da bir güven oluşturacağız.
Şu an hangi pazarlarda varsınız ya da olmayı hedefliyorsunuz?
Şu andaki birinci önceliğimiz bizim ithalatı engelleme, ithalatı ikame. %100 ithal edilen bir üründü.
Önce bir yerli pazarı aslında biraz daha orada agresif olmak istiyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bulgaristan'daki iştirakınızı da sorayım ben.
Tabii.
Orada mesela aslında bütün bu destekler, yani şunu merak ediyorum. Sizin gibi şirketler Türkiye'de rüştünü ispat ettikten sonra yurt dışında da bu yatırımlara devam edecekler ve gidip orada mesela Amerika'da da bir panel yatırım yapacaksınız.
Şirket kurduk.
Orada nasıl olacak? Sizden dinleyelim.
Şimdi şöyle, önce dediğiniz gibi Kendiniz kendi ülkenizde veya bir merkezde bunu öğrenmeniz gerekiyor. Biz şimdi gözü kapalı güneş panel fabrikası kurabiliyoruz. Birinciyi kurduk, ikinciyi kurduk, üçüncü hattı, dördüncü hattı, beşinci hattı. Çok rahat artık bu işi yapabiliyoruz. Doğru makineyi alabiliyoruz, doğru şekilde kurabiliyoruz, hızlı bir şekilde devreye alabiliyoruz. Bu fabrikalarda hızlı devreye almak çok önemli. Çünkü teknolojik bir yatırım.
Doğru.
Bazen görüyorum dünyada inanılmaz. Yani bir Japon firması mesela çok inanılmaz güzel bir firmamız. Dünyanın değeri. Bir teknolojisi var özel. 2 senede fabrikayı devreye alamadı. 2 senede devreye alamayınca bu arada çok ciddi kan kaybetti. Ve esasında çok değerli bir teknolojiyi bir anda para kazanamaz hale getirdi. Biz panelde bunu başardık. Şimdi hücrede de bunu yaptık. İlk fabrikamızı kurduk. Gayet esasında dünya standartlarına göre hızlı. Bizden 3 sene önce yatırıma başlamış mesela yine bir Avrupa şirketi var. Biz onlardan önce devreye aldık. Bizden 3 sene önce başladılar, biz onlardan önce devreye aldık. Bundan sonra bir sonraki fabrikamızı daha hızlı devreye alabileceğiz. Şimdi Avrupa Birliği de şöyle bu yani yerlileşme her yerde bir dert. Avrupa Birliği de dedi ki ben de bu sanayiyi kaybetmek istemiyorum. Onlar neden kaybetmek istemiyorlar? Onlarda polisilikon üretimi var. Yani çipte kullanılan ana ham madde. En büyük fabrikalardan bir tanesi Almanya'da 2019'da battı fabrika. Merkel hükümeti 500 milyon euro karşılıksız para verdi. Bunu sadece güneş için vermedi. Bunu yine yarı iletken teknolojisinde o sektör ölmesin. Yani şu anda ingot ve wafer yani çipin ana maddesi üretiliyor Almanya'da. Küçük miktarlarda da olsa. Bir çipte 2 gram, bir panelde 2 kilo var bu malzeme. Dolayısıyla güneşi de desteklediğinizde esasında o polisilikon fabrikasına 500 milyon euro vermek yerine 500 milyon bizim gibi fabrika kuracaklara verseler o fabrikanın tüketiminin bir kısmını alabilir. Ama Çin'le yine rekabet edemiyor. O yüzden Avrupa Birliği de şöyle bir karar tartışıyor şu anda. Made in Europe ürünlere biz %40'ı wafer'dan, ingottan dilimlenmiş halde üretilen.
Diğer komponentlerin de yerli olması bekleniyor artık. Yani giderek daha fazla komponentin yerli olması bekleniyor.
Zaten şu anda birçok komponent artık Türkiye'de olduğu için çok da ithal orada derdimiz kalmadı diyebilirim.
Peki Avrupa bunu söylüyor mu? Yani siz Türkiye'de ürettiğiniz bir komponenti Avrupa'daki fabrikada kullanabilir misiniz?
Şimdi komponenti kullanabiliriz ama Avrupa'da diyor ki bu paneli gelin diyor Avrupa'da üretin. Biz de onunla ilgili olarak bir başvuru yaptık. Bulgaristan'da zaten yerli şirketlerimiz var. Yine %100 bize ait, Smart Güneş'e ait bir iştirak kurduk ve dedik ki biz eğer Avrupa Birliği %40 bu teşviği uygulayacaksa biz de burada bunu üretebiliriz. Avrupa Birliği ilk defa bir konuda 2-3 teşvik verilmesine izin verdi. Normalde Avrupa Birliği içerisinde bir yatırım bir teşvik alabilir. Yani Avrupa Birliği'nden alabilir, kendi ülkesinden alır, işte bir bakanlıktan alır. Şu anda güneş teknolojilerinde, daha doğrusu yeşil teknolojilerde,
Rusya-Ukrayna savaşında tabii katkısı var maalesef.
evet maalesef o savaş çok üzücü ama oradaki işte 3000, tabii 3000 dolar doğalgaza verince, 2000 dolar doğalgaza verince çok ciddi bir güneşe ve rüzgara, yeşil enerjiye yönlendirme oldu.
Enerjideki farkındalık arttı diyelim, yenilenebilir enerjideki.
Burada da diyor ki biz ilk teşviğimizi işte Bulgaristan Bakanlar Kurulu onayladı. 34 milyon karşılıksız bir para bu. Tek şartı fabrika yapmak tabii. Fabrika yapmak şartıyla 122 milyon euroluk bir yatırım öngörülüyor. Burada biz başka bakanlıklardan ve Avrupa Birliği'nden de destek isteyeceğiz. Alabilmeyi ümit ediyoruz. Avrupa Birliği burada bunu uyguladığı zaman biz Avrupa'daki yerliliğe hazır bir şirketiz. 160 bin metrekarelik bir arsanın tahsisiyle ilgili olarak da oradaki belediye ile de anlaşılmış durumda. Dolayısıyla
Ne kadarlık orada bir analiz yapmışsınızdır? Ne kadarlık bir yatırım yapmanız gerekecek?
122 milyon euro.
Şu an.
34'ünü şu anda zaten şey veriyor.
Yaptınız.
Yok, 34'ünü hükümet verecek karşılıksız.
Daha onaylanmadı, bekliyorsunuz.
Onaylandı. Bakanlar Kurulu onayladı.
Onaylandı.
Bakanlar Kurulu'nu geçti. Bizim fabrikayı kurmaya başlamamız gerekiyor ki o parayı alabilirim.
Ama daha fazla teşvik de alabilirsiniz.
Alabiliriz, evet.
Peki 2025 mi yoksa daha uzun vadeli mi?
Alabiliriz.
Oradaki hedefiniz ne?
2025'in Ocak ayında Avrupa Birliği'nin bu konuda bir karar vermesi bekleniyor. Biz bu kararla beraber çok hızlı bir şekilde orayı da önümüzdeki de başlayabiliriz.
Önümüzdeki yıl başlayacaksınız.
Ama tabii dediğim gibi bu tamamıyla o karara bağlı. Örneğin Amerika'da da eğer siz güneş paneli üretirseniz Amerikan işte bu meşhur IRA kapsamında enflasyonla mücadele aktı adı. Yani enflasyonun oluşmasının en büyük sebebi biliyorsunuz enerji fiyatlarıydı bu Covid döneminde. Dolayısıyla orada da bir yerleşme çabası var. Kurduğunuz fabrikaya da destek veriyor, ürettiğiniz ürüne de veriyor.
Peki tek anlamadığım nokta şu. Az önce söylediğiniz ama biraz kafam karıştı. O yüzden izninizle tekrar soracağım o soruyu.
Estağfurullah.
Türkiye'de komponenti üretip Avrupa'daki fabrikada onu panel haline getirebiliyor musunuz?
Evet.
Yani dolayısıyla buradan oraya da ihracat yapma şansı olabilir. Tabii ki öncelik iç pazar ama uzun vadeli hedef olarak söylüyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Buna izin veriliyor.
Evet, evet, evet.
Aslında bu da çok kıymetli. Yani Türkiye'nin ihracatına da bir katkı sağlayacak gün sonunda, değil mi?
Kesinlikle. Bir de biliyorsunuz bu özellikle Çin taraftaki forced labor terimini çok kullanmaya başladılar. Hatta çok enteresan, 10 gün önce bir Amerikan firmasının gümrükteki malına Amerikan gümrükleri el koydu. Forced labor'ı ispat edemediği, yani kullanılmadığını ispat edemediği için. Bu kadar yani Amerikan firmasının malına Amerikan gümrüklerine el koyması zaten bu işin artık ne kadar ciddi olduğunu herkese belki göstermek amacıyla yapıldı.
Peki şimdi yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz. Tabii sosyal medyada doğal olarak halka açık bir şirket olduğunuz için sorular var. Hisse geri alımı, hissenin şu anki seviyesi nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü bir miktar tabii yatırımcıları yılın geçtiğimiz senesiyle kıyaslandığında üzdü. Tabii borsada da son dönemde biraz düşüş var ama ne diyorsunuz? Yani bu yatırımların meyveleri toplanacak mı? Siz yatırımcıyı destekleyip hisse geri alım programını açıklayacak mısınız?
Şunu söyleyebilirim. Lütfen halka arzdaki söylediklerimize bir bakarlarsa yatırımcılar, söylediğimiz her şeyi teker teker, yani 128 megawattlık bir GES kuruyoruz. Onun da yine teşviği yayınlanmıştı. Şu anda onun kurulumu da devam ediyor. Bir taraftan Hücre fabrikası kurup, işte wafer fabrikası kurup bir taraftan panelini üretip bir taraftan onun kurulumunu yapıyoruz. Değer zincirinde, değer mühendisliği diyoruz biz buna. Bütün o zincirde değer mühendisliği yaratarak devam ediyoruz. Yani biz 2025-26 yılında yapacağımız dediğimiz cirolara neredeyse bugünlerde ulaşıyoruz. Hücre tesisimiz olsun.
Gerçi bir dönemde sadece sizin özelinize söylemiyorum.
Evet.
Borsada bazı şirketler gereğinden fazla da yükselmiş olabilir. Yani işte örneğin bankalarda QNB'nin piyasa değerini konuşuyoruz. Yani inanılmaz yani hani bakıldığında bir sürü holdingin önüne geçiyor. Kimi zaman sağlıksız fiyat oluşumları da olabiliyor ama bir noktada herhalde orta uzun vadede dengeleniyor bu hisse fiyatı.
Şöyle söyleyeyim, bizim sektörümüz uluslararası bir sektör günün sonunda. Halka arz olurken de dünyadaki çarpanlara bakmıştık. İşte Türkiye'deki çarpan örneğimiz yoktu çünkü halka
Halka arz fiyatınız neydi bu arada? Ben de onu hatırlamaya çalışıyorum ama.
14 liraydı.
14 civarındaydı.
Ama iki kere bölündüğünü düşünürsek yani 3,5 liradan şu anda 40 lira.
Doğru. Doğru.
Ama tabii ki o zamanki 1 milyarlık ciro da bugün 10 milyarı geçmiş durumda.
Kesinlikle.
Şirketin büyüme performansı konusunda elimizden gelen bütün eforu sarf ediyoruz. Dediğim gibi verdiğimiz bütün sözleri tutmak için gerçekten çok büyük bir ekip olarak gece gündüz desem yalan olmaz çalışıyor bütün ekip. İşte bugün hani sadece İzmir Aliağa'daki tesis 800 megawatt'a devreye girdi. Yakın dönemde 2000 megawatt'a çıkacak. Bunların kaynaklarının bulunması böyle bir dönemde. Geçen sene çok büyük bir başarıyla YİTAK kredisi uzun vadeli 2 yıl artı 8 yıl ve çok düşük faizli bir kredi alarak, yatırım kredisi alarak bu yatırımı devreye geçirdik. Devreye aldık. Dediğim gibi yani dünyada bizden önce 3 sene önce başlamış bir firma var. Biz bunu 3 sene geç başlayıp onlardan önce devreye aldık. Bu anlamda şirket verdiği sözleri tutmak için elinden geleni yapıyor. Değerleme olarak da dünyayla karşılaştırıldığında çok ucuz. Ülkemizdeki her şey çok ucuz.
Doğru.
Hisselerimiz de maalesef ucuz. Ümit ediyorum ki bu faizlerin normalleşmesiyle beraber ülkemizdeki şirketlerin hakkını elde etmesini hep beraber ümit ediyoruz.
Kendi değerini bulacak. Halil Bey çok teşekkür ediyorum. Sizin için de hayırlı olsun yeni yatırımlar, yeni süreç, güzel haberleri bekliyoruz diyelim. Çok sağ olun katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim. Sizler için de hayırlı olsun.
Teşekkürler, çok sağ olun. Smart Güneş Teknolojileri Yönetim Kurulu Başkanı Halil Demirbağ'ı ağırladık. Ekonomi sohbetlerinde programı noktalıyoruz. Hoşça kalın.